Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün E T S ikide özel dorse yapımını anlatacağım sizlere. Ee, ben yaptıktan sonra bayağı bir şey diyen oldu. O güzel olmuş, nasıl yapılıyor, işte bunu, e, Steam atölyesinde paylaşır mısın falan. O yüzden bunun nasıl yapıldığının videosunu çekmek istiyorum. Hatta bana yapar mısın diyen de oldu. Ben bile o kadar, yani dün gece uğraştım bununla, harbiden bayağı zamanımı aldı. Ben bile bu kadar zaman kaybetmişken yani daha da başkası için uğraşmak istemedim ama tam kafamdaki şeyi yapamadığım için bir daha yapayım dedim bunu ve yapmışken video alıp size de anlatayım dedim. Arkadaşlar bunu yapmadan önce üç tane şey indirmemiz gerekiyor. Birincisi bu MySkinRAR dediğimiz dosyayı ben linklerinin hepsini açıklamaya bırakacağım. MySkinRAR dediğimiz dosyayı indiriyoruz. Şurada hemen göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi şu dosya. Bunu indiriyoruz ve açıyoruz. Yani bu dosyayı masa üstüne çıkartın. Genelde bu işleri masa üstüne çıkartarak yapın, sizin için daha kolay olur. Sonrasında, e, bu, e, dorseyi yapmamız için gereken şablonların olduğu bir şey var. Şu şekilde. Pardon, dört tane şey indireceksiniz. Böyle dorse şablonlarının bulunduğu şey var işte, kapılı dorse falan, bunların hepsini tek tek ayarlamışlar. Ben burada, e, şunu kullan, hangisiydi? Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bir de kısa olan şunu kullanıyorum. Yani bu ikisini kullanacağım arkadaşlar. Pardon, şunla şunu. Heh, tamam. Bu ikisini kullanacağım ben arkadaşlar. Siz de istediğinizi kullanabilirsiniz. Ee, ş-, şöyle yukarıda gördüğünüz gibi D X T B M P diye bir program var. Onu da indireceksiniz. Ve de son olarak Photoscape adlı bir uygulamamız var. Photoscape adlı uygulamamızı da indirdikten sonra işlemlere başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada müziği aşağı atalım. Önce buraya girip MySkin klasörünü açıp Vehicle'a gelip sonuna kadar gidiyoruz buradan. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi Long Trail Trailer D D S var. Bu Long Trailer D D S'i açıyoruz. Yani, e, D T X ile beraber açacağız arkadaşlar. İlk başta D T X açılmayabilir. Long Trailer nokta D D S noktasını, şey, dosyasını programın üzerine sürükleyerek açabilirsiniz. Arkadaşlar siz de şurada Photoscape'in bulunduğu yerde, şöyle göstereyim, ters oluyor kamerada. Şurada so-, solda ortadaki Photoscape simgesinin olduğu yere tıklayacaksınız. Siz burada Photoscape'i şunu kendiniz bulacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu programla açmanız gerekecek, düzenlemeniz gerekecek. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buraya çift tıklıyorsunuz. Ve Photoscape açılıyor arkadaşlar. Ben arka planımı siyah yapmak istediğim için, e, buraya hemen, e, şuradan screenshots'tan benim siyah bir fotoğrafım var. Bunu koyuyorum. Ve nesneye gelip buradan Masa üstünde şeyi bulunuyordu. Nerede o? Evet, template. Görmüş olduğunuz gibi D R Y bir yüz otuz altı. Bunu buraya ekliyorum. Tamam mı? Sonra yapmam gereken işlemleri yapıyorum. Üzerine nasıl desen yapmak isterseniz onları yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen görmüş olduğunuz gibi YouTube logosunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Dorseme bir YouTube logosu koyacağım. Bunu, e, özenle yapmanız lazım. Dikkat ederek yapmanız lazım. Yoksa istediğiniz görüntüyü elde edemeyebilirsiniz. Benim ilk denemem fena değildi. Hemen böyle bir by kulak yazısı da yazıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Güzel. Sonra aynı işlemi bir alttaki tarafa yapıyorum. Şu şekilde. Evet. En başa koydum bunu. Sonra bundan bir tane de en sona koyuyorum. Çünkü, e, attığım fotoğraflara bakarsanız toplulukta tam böyle şey değil. Nasıl söylesem? Nasıl söylenir? Şu anda buraya odaklandığım için konuşamıyorum da. Bir tarafta başta arkadaşlar, bir tarafta sonda. Fotoğrafın açısından böyle birini arkadan çekmişim, birini önden. Öyle baktığınız zaman sıkıntı yokmuş gibi duruyor. Ama halbuki sıkıntı büyük. Ee, şöyle koy.
Bir sonraki işleme kadar ama burası tepesi herhalde ya dorsenin. Galiba burada tepesi arkadaşlar.
Şunu da küçültelim. Bir yer var, orayı çok karıştırmıştım ben ya. Orası bayağı karışık geldi. Hani yapması zor oldu. Sonra arkadaşlar bu arkaya eklediğimiz şablonu sil yapıyoruz. Bu şekilde kalıyor. Ve <laughs> şu anda çok değişik duruyor. Evet, biliyorum. Kaydet diyorsunuz. Bunu farklı kaydet diyorsunuz. Bunu çabuk bulabileceğiniz bir yere koyun arkadaşlar. Ben masa üstüne koyuyorum bunu. Direkt kaydediyorum. Ondan sonra arkadaşlar ne yapıyorduk lan? Bunu kapatıyorduk galiba. Sonra arkadaşlar bunu buna atıyorduk. Açılıyor muydu? Aynen. Aynen doğru hatırlıyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu save as yapıyorduk. D T S texture yazıyor bak, gördünüz. Ondan sonra buradan D T S D X T beşi seçiyoruz. Sonra bunu masa üstüne kaydediyoruz yine. Bunu kaydettikten sonra arkadaşlar Ha pardon, bir saniye. Bir saniye. Save as, bunu tekrardan kaydedelim. Arkadaşlar bunun adını long trailer yapın. Ki sonra zorluk çekmeyin. Adını long trailer olarak değiştirip kaydedin. Kaydoldu herhalde. Evet, long trailer nokta D D S arkadaşlar. Bunu buradakiyle değiştiriyoruz arkadaşlar. Hedefteki dosyayı değiştir. Long trailer dosyamız değişti. Aynı işlemleri kısa trailer için de yapacağız arkadaşlar. Ee, D T X, B M P. Ya bunu kısa trailer için yapmamıza gerek yok galiba. Ama ben yine de yapacağım göstermek amacıyla arkadaşlar. Buradan short trailer'ı açıyorum. Son işlem biraz karışık. Buralar yine aynı şey de. Aynı devam ediyor da. Son işlemde biraz karışıyor arkadaşlar. Ee, yine o orta kısma tıklayarak, çift tıklayarak Photoscape'ten açtım arkadaşlar. Onu söyleyeyim hemen, sonra ne yaptın, nereye geldin falan olmasın. Photoscape'ten tekrar açtıktan sonra aynı işlemleri tekrar yapıyoruz. Ben bu siyah ekranımı yine buraya atıyorum. Ondan sonra, e, nesneden foto ekleyip burada, e, masa üstündeydi bizim tırımızın. Bak burada D R V bir şu kısa olanı, bunu seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şablonu ekledi. Buradan tekrardan eklemem gereken şeyleri ekliyorum arkadaşlar. Buraları hızlandırabilirim.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Arkadaşlar short trailer'ı hazırladıktan sonra kaydederken yine aynı şekilde oraya gelip save as'a basıp short trailer, short trailer yazıyoruz ve buradan yine D X T beş olanı seçip kaydediyoruz arkadaşlar. Konuşmayı unuttum. Bayağıdır böyle yaptığım için şu anda sessizleştim. Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Short trailer'ı da buraya atıyoruz ve hedefteki dosyayı değiştiriyoruz. Sonra arkadaşlar işte işin en gıcık kısmı, bu dosyanın en başına geliyoruz. Materyal diye bir yer var. Materyalin sonuna kadar gidiyoruz. MySkin D D S yazan myskin nokta D D S kısmını açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada kocaman bir sayfa açıldı. Bu sefer arkadaşlar açacağımız yer sağ üstteki alpha channel, sağ üstteki alpha channel var ya, ona çift tıklıyoruz. Sonra bu açılıyor. Önce bunu kaydediyoruz. Bak, bak burası çok önemli. Ben burayı çok karıştırdım. Bunu hızlı erişime kaydetmeyin arkadaşlar. Masa üstüne trans halinde bunu kaydedin. Sonra kapatın arkadaşlar. Sonra üst, bu sefer asıl ana ekrana çift tıklayın. Bak burası çok önemli işte. Ana ekrana çift tıkladıktan sonra unutmayın ki şu beyaz kısım galiba gözükecek olan kısım. Buraya şeyinize, e, yapmanız gerekeni yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben yine her zamanki gibi, ops pardon, e, yanlış oldu. Ben şimdi kapatıyorum, tekrar gireceğim.
Ben buraya nesneden, bu sefer nesneden ekliyorum bakın. Çünkü bunun üzerine yapmam gerekiyor. Ee, nesneden o siyah fotoğrafımı yine buluyorum ve ekliyorum. Burayı tamamen karartıyorum. Yoksa beyaz gözükecek arkadaşlar. Benim ilk yaptığımda hatırlarsanız beyazdı. Burayı kapattım. Sonra arkadaşlar fotoya geliyorum. Buradan indirilenlerden Discord logodan hemen benim YouTube logomu aldım. Sonra arkadaşlar buraya ufacık bir bykulak yazısı yazacağız. Ufacık. Küçücük, ufacık tefecik küçücük bir bykulak yazısı yazıyoruz arkadaşlar. Bunu az daha küçülttük mü? Tamamdır. Sonra arkadaşlar bunu da aynı şekilde farklı kaydet yapıyoruz ve bunu da masa üstüne kaydediyoruz arkadaşlar. Norm oluyor adı. Bunu kapatıyoruz. Daha sonra bunu da kapatıyoruz ve bu norm B M P yazanı alıp B M P klasörünü açıyoruz. Sonra arkadaşlar o alpha channel'ın orada bulunan şu alttaki alpha channel'ın altındaki altı seçenekten en soldakine tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Sonra burada bizim norm yazan vardı ya, pardon trans yazan vardı ya hani. Bu trans yazanı seçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunu tekrardan save as yapıp D D S texture'la aynı şekilde kaydediyoruz. Ve şu anda bitti arkadaşlar. Şu anda yapmamız gereken bütün işlemleri yaptık. Görmüş olduğunuz gibi adı norm D D S. Bunun adını MySkin olarak değiştiriyorsunuz hemen. MySkin nokta D D S oldu. Bunu da ilk başta yani şurada görmüş olduğunuz gibi MySkin D D S kısmını atıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştiriyoruz. Ve işlem tamamlandı arkadaşlar. Size şunu söyleyeyim. Ee, burada en üstteki def kısmında da şu settings S U I kısmı var ya. Arkadaşlar burada skininizin adını hemen değiştirebiliyorsunuz. By kulak yapıyorsunuz. Bunu bir not defteriyle, yazı düzenleyiciyle açarsanız yaparsınız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada renk şeyleri falan filan her şeyleri var. Bunu kendi renginize, renk kodlarına bakaraktan ayarlayabilirsiniz. Ben bununla uğraşmak istemedim cidden. Ee, bunu da kaydet. Ben bununla uğraşmak istemedim. Uğraşmak isterseniz size kalmış renk kodlarına bakaraktan onları da ayarlayabilirsiniz. Bu üçünü sağ tıklıyoruz. Arşive ekle diyoruz. Ondan sonra zip'i tıklıyoruz ve depola diyoruz arkadaşlar. Bak zip olacak, rar değil. Sonra tamam diyoruz. Burada zip'imizi oluşturduk. Daha sonra arkadaşlar, e, belgelere geliyoruz. Euro Truck Simulator ikinin içindeki mod klasörünün içine ben e, benimkinin eskisini siliyorum. Yenisini koyuyorum buraya. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dosya atıyoruz. Arkadaşlar zip olacak bak. Bunu dikkat edin. Daha sonra arkadaşlar şunu hemen geri dönüşüm boşaltayım. Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Ya umarım yapmışımdır. Umarım başarılı olmuştur. Umarım işinize de yarar video.
Tek temennim bu yani. Evet, oyuna girdik arkadaşlar. Mod yöneticisindeyiz şu anda. Ve görmüş olduğunuz gibi My Skin şu anda aktif arkadaşlar. Ee, ben bunu bir kapatıp tekrar açayım çünkü bu benim eski şeydi. Bu arada tüm tırlar için bin beygir bunun modunu çekeceğim arkadaşlar. Değişiklikleri onayla diyorum. Devam et diyorum. Evet arkadaşlar, e, dorsemizi hazırladık. Yani inşallah güzel yapmışımdır. Şimdi geliyoruz oyuna, dorse alımına geliyoruz. Buradan atıyorum ki benim en sevdiğim dorse şu en sonun bir öncekindeki bu sağ üstteki dorse arkadaşlar. Özelleştire geldik. Evet, skin kısmına geliyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi YouTube by Kulak arkadaşlar. Dorsem hazır. Ufak bir hata olmuş. Görmüş olduğunuz gibi. Ufak bir hata olmuş. Bu hatayı düzelttikten sonra tamamıyla hazır arkadaşlar dorsem. Yukarıdaki hmm, biraz kaymış arkadaşlar. Biraz kayma olmuş. Onun dışında her şey bence başarılı arkadaşlar. Ee, bu şekilde yapılıyordu görmüş olduğunuz gibi. Ee, ben bunu biraz düzenlerim. Bunu halledeceğim. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı modlarda, farklı oyunlarda da görüşmek üzere diyorum. Umarım faydası olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.